Merhaba, ben Buğra. Ortaya Karışık adlı podcast serime hoş geldiniz. Sevdiğim, ilgimi çeken, öğrenmek istediğim, genellikle teknoloji bazı konularda konuştuğum bu podcast serisinde her hafta üç bölüm paylaşıyorum. Pazartesi günü paylaştığım tek konu, çarşamba günü paylaştığım neler oldu ve cuma günü paylaştığım karşı karşıya bu podcast serisini oluşturan bölümlerin adları. Şu an dinlediğiniz bölüm tek konu ve ben bu bölümde tek bir konu hakkında topladığım bilgileri sizinle paylaşıyor ve enteresan bilgiler üzerine yorumlarımı yapıyorum. Hazırsanız konuşmaya başlayabiliriz. Merhaba, bugün pazartesi yedi Aralık pazartesi günü ve bugün tek konu günü. Bugünkü tek konumuz aslında birazcık enteresan bir konu. İki haftadır SpaceX ve Starlink'ten, Tesla'nın kurucusu olan Elon Musk'tan, Elon Musk'ın kurduğu şirketlerden bahsederken bugün bambaşka bir tarafa gidip bambaşka bir yol izleyip aslında Türkiye'de aşırı bilinmeyen, aşırı popüler olmayan, olmasına da çok gerek var mı emin olamadığım bazı konulardan bahsedeceğim. Tek konu biliyorum ama aslında birbiriyle bağlantılı iki konu. Birisi AngelList, ikincisi de onun kurucusu Naval Ravikant. Ee, neden konuşmak istiyorum? AngelList'i uzun süredir bildiğim bir oluşum ve ben farkında olmadan onun kurucusu olan Naval Ravikant'ı da son bir, bir buçuk senedir Twitter'dan aktif bir şekilde, bayağı aktif bir şekilde takip ediyorum aslında. Ve bugün aslında bu konuları konuşmak ve ben de işin içine biraz daha detaylı girip bilmediğim şeyleri de görmek istedim. Ondan dolayı kemerlerinizi bağlayın. Bugünkü konularımız AngelList ve Naval Ravikant. Peki AngelList'le başlayalım. Naval Ravikant'ı birazcık fazla zaman ayırmayı planlıyorum çünkü. AngelList'le paylaş başlayalım. AngelList nedir? AngelList dediğimiz kurum, kuruluş, startupların, melek yatırımcıların ve startuplarda iş arayanların ortak noktası olan bir site. iki bin on yılında biraz önce bahsettiğim Naval Ravikant ve Babak Nivi tarafından kuruluyor AngelList. Bu aslında kuruluşun asıl amacı yatırım süreçlerinin demokratikleştirilmesi, demokratikleştirilmesi ve startupların yatırım alma ve iş gücü bulma konusundaki problemlerine çözüm olmak. O özellikle iki bin on yılı civarı bu startuplara yatırım yapmak, işte büyüyen şirketler gibi konular tam böyle başlamış ve popüler olmaya doğru giderken aslında adı atılmış bir adım bu.
Ee, burada ilk baştaki amaç şuydu: yatırım arayan teknoloji bazlı startuplar için bir başlangıç noktası oluşturmak. Burada işte Introduction to Startups tarzı, startuplara başlangıç gibi aslında bazı kaynaklar sağlayıp orada startuplara bir yol göstermek, destek olmak amaçlı bir siteymiş. iki bin on beşten beri ise biraz daha gelişmiş, kendini evrimleştirmiş ve startupların melek yatırımcılardan yatırım arayıp bulmasını komisyonsuz bir şekilde sağlamaya da başlayan bir ortam olmuştur diyebiliriz. Buradaki komisyonsuz olayı çok önemli. Aslında hani inanılmaz derecede e, katkı bekleyen, kar bekleyen bir siteymiş gibi, bir oluşummuş gibi bir hava izlendirmiyor. Ama ne olursa olsun tabii ki bir kar amacı var. Kuruluşuna geçecek olursak birazcık şöyle bir tarihçesinden bahsedip sonra birazcık genel geçer bilgilerinden bahsedeyim. Tarihçi sırasında da zaten gerekli bilgileri vermeye çalışacağım. Dediğimiz gibi kuruluşu Naval Ravikant ve Babak Nivi'nin Nivi tarafından yapılıyor aslında. Bu iki arkadaş, iki birey e, AngelList'ten önce Venture Hack adlı bir blog oluşturuyor. Bir blog tutmaya başlıyor. Orada yazılar paylaşıyor. Bu blog ilgi gördükten sonra bu ikili yirmi beş tane yatırımcıyı beraber ortak bir paydada buluşturuyor ve küçük startuplara yatırım yapmaya başlıyorlar hep beraber. Daha sonra bu elli yatırımcıya çıkıyor ve iki bin on yılında toplam seksen milyon dolar yatırımın yapıldığı bir liste haline geliyor aslında AngelList. Aslında ki list adındaki list kelimesi aslında o zamanlar ilk kurulduğunda bir liste olmasından kaynaklı diyebiliriz. <clears throat> Şu an seksen milyon dolar özellikle haberlerde konuşulan paralara bakınca çok büyük gelmeyebilir size. Ama buradaki asıl amaç ilk adımlarını atmış, birazcık kendini kanıtlamış ya da kanıtlamak üzere olan şirketlere yatırım yapmak değil. Aslında daha küçücük olan, daha beş kişiden dört kişiden oluşan ya da yedi kişiden oluşan en fazla böyle bir amaç uğruna bir şeyler yapmaya gayret eden küçücük, hiçbir geliri ya da çıktısı olmayan şirketlere yatırım yapmak ve onlara destek vermek amaçlı aslında ve böyle olunca aslında seksen milyon dolar çok büyük bir para. Yani yirmi tane şirkete yatırım yaptığınız zaman dört milyon dolar oluyor tanesine verilen para ve bu çok büyük bir para aslında. iki bin on iki yılında ne yapıyor AngelList? Jobs sayfasını duyuruyor. Ne yapıyor burada? Aslında iş arama platformu. Bu da startupların iş gücü bulmasına yönelik bir platform. Herkes, e, buna ben de dahil olmak isterdim. E, startup kültüründeki bir ortamı, pardon özür diliyorum. Herkes kurumsal bir şirkette oturup Salla başı al maaşı gibi bir hayat sürmek istemiyor olabiliyor bazen. Her kurumsal firma böyledir kesinlikle demiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Ama insanların gözünde böyle olabiliyor. Yani tabii ki şirkete girdikleri zaman durum başka olabiliyor. Çok çalışıyoruz ya falan diyebiliyorlar ama bazı insanlar daha idealist davranıp ya da daha zorluğu severek startuplarda çalışmaya, daha farklı bir kültürde büyümeye ve gelişmeye ve kariyerini kariyerinde adımlar atmaya tercih adımlar atmayı tercih edebiliyor. Ben de bunu istiyordum. Benim için şu anlık böyle bir durum yok. Benim ama zaten planlarım birazcık değişme eğiliminde bu, bu sıralar özellikle. Ee, ve o şirketler için aslında iş gücü bulmaya yarayan bir platform da oluşturmuş oluyor. İlk başta o kabul ettiği şirketler özellikle Amerika'daki birçok iyi hızlandırıcı programdan bulduğu şirketler oluyor. Oradaki şirketlerden, oradaki şirketleri kabul ediyor. Bu hızlandırıcı programlardan şirketleri kabul ediyor. Ve aslında ilk büyük işini bir yatırım yaparak değil, yatırım alarak gibi yapıyor. Bir sermaye alıyor Çin'den. Çin bazlı bir özel sermaye şirketinden dört yüz milyon dolarlık bir yatırım alıyor. Bu yatırımın sebebi aslında bir şey oluşturdukları için değil, bu dört yüz milyon doları şir-, şir-, küçük şirketlere yatırım yapmak için aslında bir, bir, bir nebze, bir şekilde aslında risk, e, yönetimi yapıyorlar diye de diyebiliriz. iki bin on altı yılında benim çok sevdiğim, benim sanırım zaten o civarlar, e, bulduğum Product Hunt'ı satın alıyor AngelList yirmi milyon dolara. E, burada da aslında bu fir-, bu para yine küçük gözükebilir ama en-, Product Hunt nedir diyecek olursanız Product Hunt şöyle bir şey. Siz bir yeni bir, yeni bir ürün geliştiriyorsunuz ya da, ya da, ya da yeni bir ürün çıkartıyorsunuz ya da ürününüzün yeni bir versiyonunu çıkartıyorsunuz. İşte küçük büyük her türlü aslında yapacağınız iş, yani bir podcast serisi oluşturmak da buna dahil, bir newsletter oluşturmak da buna dahil. İşte ne bileyim Notion'da ku-, belirli insanların belirli amaçlar uğruna kurulup kullanabileceği bir template oluşturmak da buna dahil. Farklı farklı şeylerin günlük olarak paylaşılıp ve bu paylaşılan sitedeki insanların bu ürünleri değerlendirdiği, oyladığı, upvote'ladığı diyelim, beğen-, beğendiği, beğenmeme diye bir şey yok. Sadece beğenebiliyorsunuz, beğen ya da beğenmezsiniz. Hiçbir şey yapmam, yapmanız da, yapmamanız da okey. Ee, böyle aslında yeni çıkan ürünleri herkesin o anda oyladığı ve yeni yapılan işlerin çabuk bir şekilde bulunup çabuk, çabuk şek-, bir şekilde yükseltilip daha şirket olmayan işlerin hatta bulunup onlara işte ins-, diğer o topluluktaki insanlar tarafından destek verilip yükseltilip büyütülüp, ee, geliştirildiği bir ortamdı Product, Product Hunt ve AngelList bunu iki bin on altı yılında satın aldı yirmi milyon dolara. Ben bir aralar Product Hunt'ta özellikle çok gezerdim. Hala gezdiğim oluyor ama eskisi kadar çok ge-, gezmiyorum tabii ki. Ee, iki bin on yedi yılında AngelList'in bünyesinde toplam dört bin dört yüz yatırımcı bulunuyor. Yani bir yerden sonra o elli yatırımcı tabii ki durmuyor. elli yatırımcı çok daha fazla büyüyor. İnsanların paraları var ve diyorlar ki ya biz de yatırım yapmak istiyoruz, biz de yatırım yapmak istiyoruz ve aslında bu daima büyüyen bir komünite haline geliyor. Dışarıdaki şirketler geliyor. Biz bakın böyle böyle bir plan yapıyoruz. Böyle böyle bir şirket yapmaya çalışıyoruz. Böyle bir şirket kurmaya çalışıyoruz. Bize yatırım yapın diyor ve aklı esenler aslında o şirketlere yatırım yapıyor diyebiliriz. Son olarak da iki bin on yedi yılında AngelList CoinList'i kuruyor. Ne yapıyor bu CoinList? Startupların ve yatırımcıların kripto ba-, para bazlı yatırım aktiviteleri için kurulmuş bir şirket aslında bu bayağı. Ama siz de girip hani yine Bitcoin, işte diğer, e, kripto paralardan alıp aslında saklayabiliyorsunuz. E, benim için AngelList yaklaşık yine Product Hunt'ı bulmamdan belki bir tık sonradır. Özellikle bu startup startupları araştırdığım, aradığım, merak ettiğim dönemlerde bulduğum bir siteydi. Ve, e, kesinlikle ve kesinlikle eğer bu tarz şeylere ilginiz varsa, bu tarz şeylere ilginiz olmasa bile girin blogunu okuyun derim ben size. Çok güzel bilgilerin paylaşıldığı, çok güzel blog yazılarının paylaşıldığı bir AngelList blogu var. Hatta bir newsletter da var ama newsletter'ına daha yeni kaydoldum. Ne, nasıl bilmiyorum ama gözümden kaçmış, o yüzden henüz, e, bir sayılarını alamadım. Ama onu, onu da yakında zam alıp newsletter'larını da düzenli bir şekilde okumayı planlıyorum. E, şu anda hem iş arayanlar hem çalışan arayanlar, yani şirketler için hem de yatırım arayanlar için müthiş bir nokta durumunda AngelList. İyice büyümüş altyapısıyla, büyümüş komünitesiyle gayet, e, büyük ve efektif bir site imajı çiziyor. Beni en azından benim gözümde. Belki içeride işler bu kadar da beyaz ve pak değildir, bilemem. Ee, bu arada tabii ki bu ya-, tamam yatırımlar yapıldı da ne çıktı buradan diyecek olabilirsiniz ve çok haklısınız. Aslında geçen çarşamba satılış haberini verdiğim Salesforce'a satılan Slack AngelList'ten çıkma bir şirket. Aynı zamanda Amerika'da yatırım aracı olarak kullanılan, yatırım yapmanızı sağlayan, e, Robinhood buradan çıkmış bir şirket. Ve benim özellikle son bir senedir çok fazla gördüğüm işte interaktif koşu bandı mantığında olan, öyle, öyle anlatabilirim sanırım. E, çok güzel sizi ek-, egzersiz yapmaya iten ürünler çıkaran Peloton. O da aynı şekilde buradan çıkma bir marka.
Ee, böyle güzel aslında başarılı çıkış hikayeleri var şirketler için. Ee, benim için özellikle son zamanlarda yurt dışı ekosisteminde startup, özellikle startup ekosisteminde iş bulmak için e, girip baktım. Hem de AngelList'in blogunda tabii ki çok çok güzel bilgiler paylaşıldığını paylaş söylemiştim. Çok fazla ilgimi çeken yazı bulabiliyorum. Ve eğer siz de iş arıyorsanız, startup kültürünü merak ediyorsanız, onlar hakkında yazılar okumak istiyorsanız, en azından bir şeyler bulabileceğiniz, bir şey, kafanızda bir fikrin oluşabileceği güzel bir site olarak ön, olacağını düşünüyorum ben. Ee, bu arada eğer işte arıyorsanız yurt dışında startuplarda çalışmak için gitmek istediğiniz şirketlerde maaş skalası nedir, ne gibi bir maaş veriliyor, ne gibi yanlı haklar veriliyor gibi ayrıntıları da bulabiliyorsunuz bu sitede. Aslında AngelList bu şekilde. Bir de ne vardı bugünün konusu? Yan konusu diyelim. Naval Ravikant, yani AngelList'in kurucusu, ortak kurucularından biri. Peki kimdir bu Naval Ravikant? Kimdir buraya gir, kimdir buraya girmeden önce ben birazcık kendi e, ilişkimden bahsedeyim Naval Ravikant'la. Geçen seneydi sanırım. Naval Ravikant'ı ilk defa Twitter'da takip etmiştim. Ya da ondan önceki sene emin değilim. O sene takip ettiğimde hatırlıyorum altmış bin mi altmış beş bin mi ne takipçisi vardı ve ben wow ne kadar fazla takipçisi var. Kim bu adam ya falan olmuştum. Sonra çünkü çok gizemli, ne fotoğrafı var ne bir şey var. Yani böyle bir çizim olan fotoğrafı var sadece Twitter'ında ve hiçbir bilgi paylaşılmıyor. Sonradan araştırınca bu adamın aslında AngelList'in kurucusu, yatırımcı, girişimci, böyle enteresan bir arkadaşımız olduğunu öğrendim. Naval Ravikant'ın benim ilgimi çekmesinin sebeplerinden biri de çok enteresan fikirleri olması aslında. Ee, çok enteresan fikirler paylaşıyor olması. Bu yüzden aslında son bir senedir gerçekten e, mütemadiyen takip ettiğim, tabii ki her fikrine sıcak bakmadığım ya da her fikrini onaylamadığım ama beni düşünmeye iten, kafamda soru işaretlerini daima bırakan ve sorgulamamı sağlayan tweetler atan bir abimiz kendisi. Bu şekilde bahsedebiliriz. Şimdi daha detaylı girelim. Bu benim tarafımdan Buğra'nın Naval Ravikant'ı nasıl tanımlayacağının bir cevabıydı aslında. Peki Naval Ravikant kimdir? Kendisi aslında yani sabahtan beri bahsediyoruz, girişimci ve yatırımcıdır. Yatırım yaptığı şirketler arasında biraz önce bahsettiğim işte Slack falan, onları geçiyorum.
Uber, Foursquare, Twitter, Notion, Yammer, Stack Overflow ve daha birçok şirket bulunmakta aslında. Müthiş bir portfolyo. Toplamda yetmiş şirkete exit etmiş, yani satılmış diyebiliriz buna en basitinden. Ve ondan fazla yatırım yaptığı şirkette unicorn olmuş. Ne demek bu? bir milyar dolar değerlemeyi geçmiş demek oluyor yatırım yaptığı şirket. Ki bu müthiş bir portfolyo yani hani ondan fazla yatırımının unicorn'u geçmesi müthiş bir sayı. Birazcık geriye gidecek olursak nasıl başlamış peki hayatına? Aslında Naval Ravikant bu yatırımcı ve girişimci hayatına nasıl başlamış ona bir bakalım. doksan dokuz yılında tüketici değerlendirme sitesini kuruyor. Epinions'u ortak kurucusu oluyor. Tüketici değerlendirme sitesi de aslında işte beğendiğiniz ürünlere girip ya ben bu ürünün şusunu beğendim, busunu beğendim, şusunu beğenmedim tarzı yorumlar attığınız bir site aslında. Ee, kırk beş milyon dolarlık bir yatırım almış bu şirket. Ki o zamana göre çok çok iyi para. iki bin üç yılında başka bir şirkette birleşme kararı alıyor ve or- orada aslında bayağı bir problemler oluyor. İşte farklı farklı olaylar oluyor, davalar açılıyor falan. Ve bunun sonucunda tam emin değilim bu bilgiden ama Naval, Naval, Naval Ravikant hiçbir pay almadan bu şirketinden ayrılıyor. Tamamen kendisi çıkıyor aslında, istifa ediyor gibi bir durum oluyor. Bundan sonra tekrar dava açılmasının sebebi şu. Bu şirketten ayrıldıktan sonra dava açılıyor ve dava açılmasının sebebi şu aslında. Ayrılırken şirketin değerlemesine bir şirketin bir değerlemesi çıkarılıyor. İşte yirmi beş otuz beş milyon dolar bandında falan tarzı. Ama daha sonrasında yatırım alırken mi ya da başka bir, e, şirketle birleşirken mi ne kırk beş milyon dolar ya da elli milyon dolar gibi bir değerlemeyle şey yapılıyor. Naval Ravikant ve yanında ayrılan birkaç kişi daha var. Onlar ayrılırken diyorlar ki hey kardeşim siz bize yirmi beş otuz beş arası olacak demiştiniz. elli milyon dolara satıldı. Böyle saçma şey mi olur? Beni kız, bizi kızdırmayın diye dava açılıyor ama davanın sonucunu aslında hiçbir yerde bulamadım. Bilmiyorum kazanıldı mı kaybedildi mi ne oldu sonucu. Bunun için sizden özür diliyorum açıkçası. Peki daha sonra ne oluyor? Orada bir işte iki bin üç yılında ayrıldıktan sonra o dört yıl aslında pek bir şey bulamadım o bir oradaki bilgiler hakkında ama iki bin on, iki bin yedi yılında aslında AngelList'in biraz önce de bahsettiğim gibi temellerini atan HitForge'cu kuruyor. AngelList'le alakası yok. Özür diliyorum. Yanlış satıra baktım. Yanlış nota baktım. Çok çok özür diliyorum. iki bin yedi yılında e, HitForge'u kuruyor. HitForge nedir? Erken aşama risk sermayesi aslında. Ve bu sermaye ile Twitter, Uber ve Stack Overflow gibi şirketlere yatırım yapıyor. Biraz önce bahsettiğim şirketler gibi. Oradaki tüm şirketler yok tabii. Notion mesela son birkaç senedir olan bir şirket. Ama iki bin yedi yılında Twitter, Uber ve Stack Overflow'a yatırım yapmak gerçekten güzel bir vizyonerlik diyebiliriz. Aynı yıl, biraz önce yanlış okuduğum satıra dönecek olursak, aynı yıl iki bin yedi yılında aynı şekilde ortak olduğu Venture Hacks adlı blogu kuruyor.
Ve bu Venture Hacks'ten alıp yürümeye başlıyor. AngelList'i kuruyor. yirmi beş yatırımcı, elli yatırımcı derken dört bin dört yüz yatırımcının bulunduğu, yine binlerce startup'ın bulunduğu harika bir komünite kuruyorlar aslında. Peki tamam da biz bunu niye anlattık diyebilirsiniz. Ben bunu niye anlattım diyebilirsiniz. Benim için Naval Ravikant'ın özel olan noktası şu aslında. Benim onun, onunla Twitter'da tanışma hikayem bir nevi. otuz bir Mayıs iki bin on sekizde şu an okuduğum sayılarla iki nokta dokuz K yani iki bin dokuz yüz yorum almış, kırk altı bin yedi yüz kere retweetlenmiş, yüz on altı bin altı yüz kere de beğenilmiş. Nasıl zengin olunur? Şanslı olmadan adlı Twitter thread'i. Twitter ne deniyor Türkçesi bilmiyorum ama sıralı böyle birbirine bağlı tweetler atmış. Ve ben bu tweet'i okuduktan sonra böyle nasıl ya bu kadar basit olamaz gibi bir havaya girdim açıkçası. Ee, şöyle bir kısaca bahsedebilirim isterseniz. Diyor ki parayı ya da statüsü kovalamayın. Sizin e, ne kadar şeye sahip olduğunuza odaklanın. Sahiplikten kastı da burada aslında uyurken ne kadar para kazanabildiğiniz. Bizim için para ta-, zamanı ve e, wealth'i transfer etme aracı aslında. Ve statüs aslında bizim kandırıldığımız, sadece sizin sosyal bir ortamda sıranızı gösteren bir hiyerarşi de denilebilir diyor. Varlık, zenginlik, wealth. Bunun gerçekten Türkçesini hatırlamamış olmam kaos. Diyor ki hızlı bir şekilde e, statü, statüyle alakalı oyunlar oynayan insanları vaz bırakın, onlarla hiç uğraşmayın. Sakın ve sakın zamanınızı kiralayarak zengin olmaya çalışmayın. Mutlaka bir şirket parçası elinizde olsun. Bu aslında bir hisse senedine sahip olmak, yatırım yapmak denilebilir. Ki bu şekilde aslında finansal özgürlüğünüzü elde edin. Ee, diyor ki bir in, in, endüstri seçin ve orada uzun soluklu bir oyun oynayın. Uzun soluklu insanlarla, sizi bırakmayacak insanlarla. Ee, ve diyor ki internet aslında bize çok fazla yeni kapı açtı ama bunun hala farkında değiliz. Lütfen ve lütfen bunu kullanın diyor. Daha sonrasında devam ediyor. İtere edebileceğiniz, yani hata yapıp daha sonra tekrar e, doğrusuna yöneleceğiniz, tekrar hata yapacağınız, tekrar doğrusuna ulaşacağınız bir oyunlar oynayın. Bu her şey için de geçerli. İşte varlığınız için, ilişkileriniz için ya da bilginiz için Hepsi aslında burada tüm hayatta kazandığınız her şey aslında compound interest'ten, yani e, birikme, birikmekle geliyor. İyi bir iş ortağı seçin. Pesimist olanlarla, negatif insanlarla sakın ve sakın partner olmayın. Satmayı öğrenin, üretmeyi öğrenin. Eğer bunun ikisini biliyorsanız kesinlikle durdurulamaz olacaksınız. Ve burada bu şekilde aslında devam ediyor. Şöyle bir hızlıca bakıyorum. Ee, şöyle hızlı bir şekilde çok çok uzun, ya biraz uzun bir aslında thread bu. Parayı toplamak istiyorsanız spesifik bilgiyi işte güzel sonuçlarla ve güzel yargılamayla sunmanız gerekiyor. Burada ücretsiz burada ücretsiz bir ordu dolusu aslında robot var ve bunların hepsi aslında şu an data center'larda bulunuyor. Bu server odalarında Apple'ın, Google'ın, Amazon'un ve bunları kullan diyor. Eğer kodlamayı bilmiyorsanız bu sorun değil. Kitap yazın, blog yazın, videolar kaydedin, podcastler kaydedin ve bir şeyler oluşturun diyor. En sevdiğim noktası mutlaka ve mutlaka mikroekonomi, oyun teorisi, psikoloji, etik, matematik ve bilgisayarları çalışın. Hızlı şey okuma mutlaka ve mutlaka dinlemeden daha hızlıdır. Yapmak izlemekten daha hızlıdır diyor ve ben özellikle bu son, son kullandığım, söylediğim iki cümleye gerçekten bayılıyorum ve olabildiğince hayatıma aslında entegre etmeye çalışıyorum. Ee, ve diyor ki aslında kalabalık bir takvime sahip olmak zorunda değilsiniz ama kahve yapmak için bile e, yoğun ol, kahve yapmak bile sizin için bir lüks olmalı diyor. Burada buralara katılmayabilirsiniz. Tabii ki katılmadığım ya da e, tam olarak anlaşamadığım noktalar tabii ki oluyor. Herkesle oluyor. Burada aslında önemli olan olaylardan biri şu. Naval'ın özellikle takipçilerinde bunu görebiliyorum. üç dört tane fikrine veya bakışına on, bakışını onayladığı için diğer tüm bakışlarını, onayların, tüm bakışlarını ve görüşlerini de onaylamak zorundaymış gibi hissediyor insanlar. Ama böyle bir durum yok yani. Hiç kimsenin söylediği her şeyi onaylamak zorunda kesinlikle değilsiniz. Birazcık düşünün, tartın, sorgulayın. Aslında Naval Ravikant'ın da bu tarz tweetler atmasının sebebi birazcık da bu, birazcık beyin jimnastiği yapmak. Tabii ki hatalı olduğu noktalar var. Hatta kabul ettiği noktalar da olmuştu zaman içinde, görmüştüm. Bunu demiştin eskiden, şimdi bunu diyorsun diye ve o da fikrim değişti çünkü gördüm ki bunun bu, bu çok aslında mantıklı bir şey değil dediği noktalar olmuştu.
Son iki üç cümlesinden ikisini de okuyayım. Kesinlikle ve kesinlikle çabuk zengin olmak gibi bir yol yok. Bu sadece başka birinin sizin üstünüzden zengin olmasının yolu olarak görmeniz gerekiyor diyor. Ve en sevdiğim kısım ve hala aslında o gelmeyen gün, en sonunda varlıklı olduğunuzda göreceksiniz ki aslında takip ettiğiniz, kovaladığınız şey bu değildi. Ama bu sonraki günün konusu deyip aslında bu Twitter threadini kapatıyor. Ama bu diğer gün, o, o gün, o başka aslında aradığımız şeyin o olmadığı günü aslında hala konuşamadık, tartışamadık. Onu, onları açıklamadı. Bunun dışında aslında bazen günlük olarak, bazen birkaç günde bir böyle enteresan tweetler atan bir abimiz Naval Ravikant. Ve bazen gerçekten böyle vay canına oturup bunu mu düşündün gerçekten deyip ee, saygı duyabiliyorsunuz. Bazen de öf ne boş yaptın ya da diyebiliyorsunuz. Bunu da kabul ediyorum. Hani tabii ki herkes, kimse mükemmel değil. Tabii ki problemlerimiz olacak, sorunlar olacak. Ama benim gözümde gerçekten son yıllarda özellikle benim keyifle takip ettiğim insanlardan biri oldu Naval Ravikant. Ve onun aslında geçmişine bakınca da ondan öğrenebileceğimiz çok şeyin olduğunu da görüyoruz. Ee, kendisinin bazı fikirlerini, bazı sözlerini de hatta posterleştirmiş, illüstre etmiş olmak da beni mutlu ediyor açıkçası. Birkaç illüstrasyonumu da beğendi kendisi Twitter'da ve beni birazcık mutlu etti. Onun sayesinde aslında şu an bu podcast'i çekmeye karar verdim. <clears throat> Onun sayesinde Medium'da daha fazla yazı yazıp orada daha aktif olmaya karar verdim. Onun sayesinde aslında bu illüstrasyonları yapmaya karar verdim. Onun sayesinde Türkiye'de kaynağı olmayan ama insanların ilgisini çekebilecek, çünkü yurt dışındaki insanların çok ilgisini çeken şeyleri yavaş yavaş anlatmaya çalışmaya karar verdim Türkiye'de. Ve bundan da aslında hiç e, çekinmemeye başladım. Çünkü hoşuma gidiyor. İnsanlarla bir şeyler paylaşmak, insanlara bazı şeyleri gösterebilme ihtimalim bile benim çok hoşuma gidiyor. Şu an belki de bu bölümü kimse dinlemeyecek hayatı boyunca. Belki de on yıl sonra bir şey olacak ve bu bölümler dinlenecek. Bilmiyorum ne olacak. Ama bunun bir önemi yok işte tam da bu noktada. Ee, aslında bu podcast'in ilk çıkış noktası şuydu benim için. Ben gün içinde kimseyle istediğim kadar muhabbet edemiyorum. Bulduğum şeyleri, hoşuma giden şeyleri insanlarla paylaşamıyorum. Çünkü o insanlar ya uzak ya yakın olsa bile çok çalışıyor ve bana o kadar zaman ayıramıyor. Çünkü onların daha başka hayatları da var. Daha başka zaman ayırmaları gereken şeyler de var ve o bana ayırması, bana ayrılması, ayırabilecekleri zaman tabii ki kısıtlı. Bunların hepsini anlam yüklemeden kabul etmem gerekiyor.
Ben de dedim ki ya ben niye illa birini isteyeyim ki önümde? Ben o zaman açayım mikrofonumu, psikopat gibi burada tek başıma konuşayım, tek başıma anlatayım. Belki dinleyen olur, belki bilen olur. Eğer bu mikrofonun diğer ucunda birisi varsa da çok çok teşekkür ediyorum. Şu an için benim kaydımın yirmi yedinci dakikasını, podcast'imin de toplamda sanırım bir yirmi sekiz ya da yirmi dokuzuncu dakikasındayız. Ve eğer buraya kadar da gelmişseniz gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Benimle bu yarım saate yakın zamanı ve sanırım bittiğinde yarım saat olacak bu zamanı beraber geçirdiğiniz için. Umarım size bir şeyler gösterebilmişimdir. Umarım size bilmediğiniz bazı bilgiler verebilmişimdir. Öğretmek demiyorum buna, sadece göstermek diyorum. O kadar büyük çaplı bir durum değil bu. Büyük çaplı bir podcast değil bu henüz. Belki de hiç olmayacak. Bu da sorun değil. Ancak umarım size bir fayda sağlayabilmişimdir. İlginizi çeken bir konu hakkında bahsedebilmişimdir. Belki de Naval Ravikant ilginizi çekecek ve bundan sonra takip etmeye başlayacaksınız. Kim bilir. Teşekkür ediyorum. Çarşamba günü neler oldu? Nasıl oldu? Neydi o? Adını unuttum. Allah kahretmesin. Kendi podcast'imin adını unuttum bölümümün. Bir haftalık haberleri paylaşacağım. Çarşamba günkü bölümümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın.